Özel Sezin Okulu tarafından Eğitim ve Ötesi altında hazırlanan Kültür Sanat ve Ötesi Podcast'e hoş geldiniz. Ben İlkokul Kütüphane Öğretmeni Sidar. Bugün konuğumuz yazar ve gazeteci Seda Öğretir. Kendisi okulumuza Sünger Şehir kitabını okuyan 4. sınıf öğrencilerimizle buluşmak için geldi ve 31 Ekim Dünya Şehirler Günü'nde küresel hedeflerle sürdürülebilir şehirleri konuşmaları, sorularını yönlendirmeleri için mikrofonu bugün çocuklara devrediyorum.
Merhaba, biz Özel Sezin Okulu 4. sınıf öğrencileriyiz. Ben Can Ardı.
Yasemin Şener.
Ben de Kaan Alemdar. Podcast'imize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba Seda Hanım, bize biraz kendinizden bahseder misiniz? Çocuk edebiyatına merakınız nasıl başladı?
Merhaba, ben 45 yaşındayım. Hali hazırda 3 mesleğim birden var. Televizyonda haber sunuyorum, haber spikeriyim. Çocuklar için kitaplar yazıyorum, çocuk kitapları yazarıyım. Arada sırada da üniversitede abilerinize, ablalarınıza televizyonculukla ilgili bilgilerimi anlatıyorum. Yani öğretmenlik yapıyorum. Sizin okulunuza çocuk kitapları yazarı kimliğimle geldim ve aramızda kalsın en sevdiğim Seda, çocuk kitapları yazarı olan Seda. Peki, sorduğun soruya gelince nereden ilgim başladı benim acaba çocuk edebiyatına derseniz, sunduğum bir haberin videosunu izlerken televizyonda. Diyordu ki Van Gölü'nde yaşayan inci kefalleri yıllık göçlerine başladılar. Bunu sundum. Sonra haberi izlemeye başladım. Aa, bir baktım balıklar bildiğiniz havada zıplıyor ve dans ediyor. Ya bu nasıl olabilir dedim. Çünkü benim bildiğim balıklar suda yüzerlerdi. Yüzgeçleri vardı. Ama bu balıkların kanatları olmamasına rağmen havada durabiliyorlardı. Kendi boylarının 5 katı zıplayabiliyorlardı. Bununla beraber akarsularda kayaları atlayarak geçiyorlardı. Şelaleleri atlayarak geçiyorlardı. Çok ilgimi çekti. Ben bu hikayeyi araştırmalıyım dedim. Sonra işte uzun hikaye, Van'a gittim, araştırdım derken çok etkilendim. Bunların hikayesini yazmalıyım çünkü bence dedim İnci Kefalleri, bu balığın adı İnci Kefali'ydi. Bir süper kahraman ve çocuklar da bence süper kahraman ve birçok ortak noktaları var. İşte çocukların süper kahramanlığıyla İnci Kefallerinin süper kahramanı yazdığım ilk kitapla çocuk kitapları yazarlığı hikayem, serüvenim başladı.
Biz de 3 yıldır sürdürülebilir kalkınma hedeflerine yönelik projeler yapıyoruz. Bu yıl konumuz sürdürülebilir şehirler ve topluluklar. Bu konuda tüm derslerimize çalışıyoruz ve kitaplar okuyoruz. Sünger Şehir kitabınızı da bu proje kapsamında okuduk. Hatta bu yayın sonrasında tüm arkadaşlarımızla bir araya geleceksiniz. Öncelikle bizimle bir araya geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. En çok merak ettiğimiz soruyla başlamak istiyorum. Sünger Şehir kitabının fikrinize aklınıza nasıl geldi? Özellikle de ismin fikir kaynağını merak ediyoruz.
Şahane bir soru. Teşekkür ederim öncelikle bu güzel soru için. Sünger Şehir diye bir... Öncelikle Sünger Şehir bir şehircilik kavramı. Bunu ben uydurmadım. Gerçekten var. Ve bunu ilk kez Çinliler düşünmüş, bulmuşlar. Çünkü Çin'de bir bölgede çok fazla sel oluyormuş bir yerde. Ne yapmışlar, ne etmişlerse çözememişler oradaki sel durumunu. Açıkçası dünyanın her yerinde böyle olaylar yaşanmaya başladı. Bizim ülkemizde de var. Düşünün çocuklar, bir yılda yağması gereken yağmur bir gecede yağıyor. Öyle olunca etrafta çok fazla sel oluyor, sel haberi oluyor. Neyse, Çinliler düşünmüşler biz bunu nasıl engelleyebiliriz diye. Tabii bunun asıl sebebi iklim krizi ne yazık ki. İklim krizini önlemek için yapacağımız başka şeyler var. Sera gazları ile ilgili, onları azaltmakla ilgili. Siz zaten bu konuları biraz biliyorsunuz, biliyorum. Ama iklim krizinin sebep olduğu sonuçları biz hayatımızda nasıl daha az yansıtabiliriz, nasıl şehirlerimiz daha güçlü olabilir diye düşünmüşler. Ve o zaman da demişler ki yağmur hasadı yapabiliriz. Yağmur hasadı ne biliyor musunuz? Bilmiyorum. Yağmur hasadı yapabiliriz demişler. Onu araştırmışlar. Çatılarına, binalarının çatılarına kiremit ya da shingle yerine bahçeler, bitkiler kurmuşlar. Sonra da parkların altına dev havuzlar inşa etmişler. Bir şekilde yağmur suyunu tutmuşlar. Yani selle mücadele etmişler. Ben bunu öğrendim. Çin'e gitmedim bunu araştırmak için. Sonradan gittim ama. Çok okudum, inceledim, baktım. Dedim ki Sünger Şehir şahane bir kavram. Bence biz de Türkiye'de Sünger Şehir gibi şehircilik kavramlarını hayata geçirebiliriz. Ve bence Sünger Şehir kitabını yazarsam çocuklara da iyi bir ilham vermiş olabilirim diye düşündüm.
Diğer mesleğiniz olan gazetecilik sayesinde her gün binlerce habere maruz kalıyorsunuz. Peki ya Sünger Şehir gerçek bir yerden mi esinlendi? Gerçek hayatta Sünger Şehir nasıl olabilir?
Çok haklısın. Ben diğer mesleğim sayesinde birçok habere maruz kalıyorum. Ve evet, bu bazen biraz sıkıcı bir durum olmakla birlikte bazen de benim ufkumu açıyor. Yani aslında birçok konuda çok fazla şeyden haberim olunca yeni şeyler öğreniyorum. Bir de yeni şeyler öğrenmek gerçekten bence çok ama çok şahane bir şey. İşte Sünger şehir kavramını da yine aslında hani ben hikayenin başında balıkları anlattım ya size, inci kefalleriyle tanışıp böyle kitap yazdım diye. Doğru, sünger şehir kavramını da yine sünger şehirle ilgili bir haber karşıma çıktığı zaman gördüm. İyi ki de görmüşüm. Sonra bunu araştırdığımda Sünger Şehir'in bir şehircilik kavramı olduğunu fark ettim ve ondan sonra da dedim ki ben bunu yazıp belki bir fikir verebilirim diye. Bildiğim kadarıyla Türkiye'de Sünger Şehir ile ilgili çalışmalar var. İzmir'de bir yer olmasına çalışılıyor. Yani örneğin İstanbul gibi şehirlerin bu saatten sonra sünger şehir olma şansı pek yok. Çünkü çok kalabalık ve şehir artık yer oturmuş vaziyette. Ama bazı yeni kasabaların, örneğin çok sel oluyorsa orada, büyüyen köylerin, kasabaların, ilçelerin şimdiden sünger şehir olması ihtimali var. Çocuklar, sünger şehir deyince dediğim gibi örneğin bir binanın çatısına yağmur yağdığı zaman o aşağı oluklarla dökülüyor ve sonra toprağa karışıyor. Ama biz o oluklar yardımıyla suyu bir depoda toplarsak binanın yanında biz kurak günler için hem suyumuzu elde etmiş oluruz hem de o suyu depoda toplayarak fazla yağdığı zaman diğer sularla birleşmesine engel olmuş oluruz. Bunun gibi birçok ayrıntı var sünger şehir kavramının içinde.
Biz de kitaptaki gibi şehirlerin problemleri üzerinde çalışan küçük bir grubuz. İlkokulda sürdürülebilir tarımı, iklim değişikliğini ve su konularını ele alıyoruz. Sizce şehirdeki sorunları çözmek için neden çocuklar ön planda veya olmalı mı?
Yine çok güzel bir soru. Bir defa bugün yaşadığımız iklim krizi kaynaklı bazı sorunların, ani hava olaylarının, dediğim gibi böyle bir yılda yağması gereken yağmurun bir gecede yağmasının, ansızın kopan büyük fırtınaların, kasırgaların, sonra büyük hava olaylarının ya da kuraklıkların mesela günlerce yağmur yağmamasının, barajlardaki suyun azalmasının, bütün bunların sorumlusu siz değilsiniz. Bütün bunların sorumlusu insanlar ama siz değilsiniz. Çünkü sizden daha önceki nesillerin biraz düşüncesizce davranışları bunlara sebep oldu, açıkça söylemek gerekirse. Ama ben sizin, özellikle sizin neslinizin bu konuda yetişkinlerden çok daha bilinçli olduğunun farkındayım. Sizin yeri geldiği zaman annelerinizi, babalarınızı, çevrenizdeki büyükleri, çevre duyarlılığınızla uyardığınızın farkındayım. Onların yaptığı hataları sizin yapmayacağınıza adım gibi de eminim. O yüzden geleceğe ben umutla bakıyorum.
Bakın, dünyamız hızla ısınıyor küresel ısınma sebebiyle ve biliyorsunuz küresel ısınma sebebiyle dünyanın ısınmasının sebebi de fabrikalarda ve arabaların gazların, arabadan çıkan egzoz gazları, fabrikalardan çıkan gazlar, bütün bunlar dünyada atmosferde bir sera gazı etkisi oluşturuyor. Güneşin ışınları dünyamıza geliyor ama tekrar yansıyamadığı için dünyamız ısınıyor. Ama şimdi ülkeler birbirlerine söz veriyorlar. Ben şunları şunları yapacağım, sera gazımı azaltacağım. Sen de öyle yap, hadi anlaşma yapalım, imzalayalım, birbirimize söz verelim diye. Artık biraz biraz önlem almaya başladı yetişkinlerde. Umarım bu devam eder. Yani daha çok enerjimizi güneşten, daha çok rüzgardan almaya devam ederiz ve böylelikle daha sağlıklı bir dünyamız olur. Ama çocukların rolü çok büyük.
Diğer kitaplarınızda da iklim değişikliği gibi kavramları işleyerek duyarlı çocuklar yetişmesi için emek veriyorsunuz. Sizce çocuklar doğayı korumak için neler yapabilir? Siz neler yapıyorsunuz?
Bence önce bir şeyi korumak için onu severiz, değil mi? Diyelim ki kardeşimizi, arkadaşımızı, annemizi, en sevdiğimiz oyuncağı, bilgisayarımızı, tabletimizi. Yani ancak seviyorsak koruruz, değil mi bütün bunları? Başına bir şey gelmesin isteriz. Kötülüklerden onları korumak isteriz. Şimdi dünyamız da öyle. Dünyamızı da, doğayı da ancak seversek gerçekten içtenlikle korumak isteyebiliriz. Ve bunu bir görev olarak değil, içimizden geldiği için yaparız. Öncelikle o yüzden bence öncelikle her şeyin başı doğayı sevmekten geçiyor. Çok güzel bir okulunuz var. Okulunuzun bahçesindeki ağaçlar girer girmez dikkatimi çekti ve beni çok etkiledi. Bir de dikkatimi çeken şu, farklı farklı çeşitli ağaçlar var. Yani her birinin yaprakları farklı, gövdesi farklı, gövde yapısı farklı, rengi farklı. Bazıları şu anda sonbahar olmuş, sararmış, turunculaşmış ama bazıları hala yeşil. Enteresan işte doğa, ben girdiğim zaman hemen bunları fark ederim bir ortamda. Çünkü çok severim. Sizin de okulunuzdaki ağaçları sevgiyle baktığınızı tahmin ediyorum. Onları öğrendiğinizi düşünüyorum. Hangi ağaç türleri olduğunu, huyunu suyunu öğrendiğinizi. Yani bu aslında sevgiyle başlayan bir süreç. Sevdiğimiz zaman doğayı koruruz. Başına kötü bir şey gelmesine izin vermeyiz. Sizin doğayı sevdiğinizi biliyorum. Doğayı öğrenmek için anlayış gösterdiğinizi de biliyorum. O yüzden doğayı koruyacağınıza da eminim. Ben ne yapıyorum derseniz en başta zarar verenlere karşı çıkıyorum. Koruyorum. Onunla vakit geçiriyorum. Doğayla vakit geçirdiğim zaman bütün duyularım harekete geçiyor. Su çok önemli toprağımız için, doğa için. Suyu koruyorum. Suyun asla bir damlasının bile boşa gitmesine izin vermiyorum.
Peki son olarak Sünger Şehir kitabının devamı olacak mı? Bir sonraki kitabınız neyle alakalı olacak?
Sünger Şehir kitabının sonunda, yani kitabın hikayenin sonunda sanki bir hikaye bundan sonra da devam edecekmiş gibi bir durum var doğrusu. Onu özellikle bilerek öyle yazdım. Çünkü kitap devam etsin istiyorum. Ha, yazmaya başladım mı? Henüz başlamadım ama yeni bir hikayesi olsun istiyorum. Yani Sünger Şehir 2 olabilir belki. Yine bir şehircilik kavramını anlattığım bir hikaye olabilir. Ama diğer kitaplarımda da zaten hep dediğim gibi çevreyle ilgili konuları ele alıyorum. Bundan sonra da bunu yapmaya devam edeceğim. Çünkü endemik türleri biliyorsunuz değil mi? Sadece belli bir yerde büyüyen, yetişen bitkiler veya hayvanlar. Endemik bitkileri, endemik canlıları, hayvanları, ondan sonra suyumuzu, suyumuzun kirlenmesini, onu korumayı, ağaçları, bunlarla ilgili sayısız kitap yazabilirim. Sonsuza dek yazabilirim galiba. Eğer siz de okumaya hevesliyseniz.
Teşekkür ederiz Seda Hanım.
Ben de bu şahane sohbet için çok teşekkür ederim. Sizlerle tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben de Dünya Şehirler Günü'nde sorularını hazırlayıp sordukları için öğrencilerim Can, Yasemin ve Kaan'a, aynı zamanda konuğumuz olan Seda Hanım'a podcast ekibimiz adına çok teşekkür ederim. Bir sonraki Kültür, Sanat ve Ötesi podcast'imiz için takipte kalın. Hoşça kalın.